Soğanla yıkamalara gitti.
Şu an itibariyle 39 tane temizlik personelimiz Gölbaşı'nın temizliğiyle ilgili çalışmalarını sürdürüyorlar. Günlük olarak çöplerin toplanması, araçlarla taşınması ve ihtiyaç olan bölgelerde de yıkama işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Arkadaşların tamamı gönülden çalışıyor. Sayın Belediye Başkanımız Eyüp Bey deprem bölgesine gitmek isteyen öncelikle gönüllü arkadaşları çağıralım dediğinde belediyemizdeki personellerin %99'u biz gönüllüyüz diye isimlerini yazdırdılar. Biz hiç bir arkadaşımıza sizi gönderelim demedik ama şu andaki bu bölgede çalışan tüm birimdeki arkadaşlarımızın tamamı gönüllü olarak geldiler.
Elimizden geldiği kadar el birliğiyle bu memleketi düzelteceğiz. Biz temizliğini yapacağız. Geri yanısında öbür birimlerimiz halledecek efendim. İlk geldiğimiz günlerde çok duygu dolu anlar yaşadık. Hiç unutmuyorum, bir yukarıda bir arkadaş sarıldı. Siz mi geldiniz önce kardeşlerimiz dedi. Yani o günü çok duygulandık ve ağladık yani hep beraber. O günü hiç unutmuyorum yani. Unutamayacağım günlerden birisi oldu yani bizim için. Bu dava bizim davamız. Bu memleket bizim memleketimiz. Bu toprak bizim toprağımız.